Oh. Ne habersiniz gençler? Nasılsınız? İyisiniz. Süper. Ah şöyle otursak, böyle mi otursak? Oturabilir miyiz bebeğim? Böyle yan tarafına doğru oturabilir miyiz? Ha? Çok yakışıklı birisin sen böyle.
Ne yapıyorsun lan?
Ha? Çok yakışıklı birisin sen böyle.
Ne yapıyorsun lan?
Ha? Çok yakışıklı birisin sen böyle.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Sen çok yakışıklı birisin dedim ya.
Manyak. Senin buraya baksana ya.
Ya yakışıklısın dedik ne, tamam otur abicim.
Topların ne işi var burada ya? Ne yapıyorsun?
Otur ya, otur tamam ya, top demeyin bize ya.
Ya bırak elini ya.
Otur tamam.
Ya çek elini ya.
Otur ya, Allah Allah. Sanki bir şey söyledik ya, Allah Allah. Yakışıklısın dedik adama, trip yapıyor bize. Aa, başkasına söylesek daha çok şey yapacak bize ya. Bu ne biçim? Çay alabilir miyim lütfen? Çay var mı? Bu beyefendiye de benden bir şey ısmarlayın yalnız.
İhtiyacım yok. Hemşerim ihtiyacım yok.
Ah ah. Bu aralarda hep yalnız kaldık hep. Böyle asi sinirli insanlara ihtiyacımız var böyle. Kıllı kıllı olsun böyle, göğüsleri ne güzel olur. İnanamıyorum ya. Of.
Şevin bakar mısın ya?
Of. Ben bakayım mı şekerim? Ne dersin?
Ben şimdi sana bir bakarsam beğenmeyeceksin ha.
Ne? Bana bak.
Bana bak. Şöyle bak bana bak.
Bana.
Kafamı bozma vallahi ağzını burnunu kırarım bak.
Tamam tamam canım, ne sinirleniyorsun?
Bak kafanı gözünü kırma. Ha.
Tamam canım, tamam, sakin ol canım.
Ya çek elini. Ya çek elini. Ya çek elini. Bak sana bir şey söyleme.
Sakin ol canım, tamam. Tamam tamam, sakin ol. Otur, otur canım, otur. Otur, sakin ol. Sakin ol. Tamam tamam tamam, sakin ol canım. Aa, biz de sana sulanmayız ya, başkasına sulanırız. Ya ağzımızın tadıyla su içemedik gitti ya. Allah Allah, çay içemedik ya. Ah.
Beladan kaçıyoruz, bela gelip bizi buluyor. Biz beladan kaçıyoruz, bela biz gelip bizi buluyor ya.
Ah.
Vallahi billahi artık delireceğim ya.
Of. Of, yanıyorum, yanıyorum. Ay ay ay.
Şevin bizim yemek nerede kaldı ya? Geldi geldi geldi. Biz zıkkım işte ya, zıkkımları bir gidelim ya.
Ay, beni de götürür müsün o gittiğin yere? Beni de götürür müsün bebeğim? Ha? Götürmez misin? Otobana çıkalım mı seninle? İster misin?
Seninle daha başa çıkacağım.
Otoban dağ başına. Ha, çok haşimsin sen. Nereye götüreceğim beni?
Biz buraya geliriz yemek yemeye. Ne işi var?
Aa, sen ne demek istiyorsun ya?
Söyler misin?
Teessüf ederim, ne demek istiyorsun?
Lütfen. İşinize bak. Tamam.
Ah, ah. Tamam. Ay sinek de kondu bu tarafa. Ay erkek sinek galiba konanda ha. Hep şanslıyım, erkek sinekler bile beni takip ediyor. Ah ah, o kaytan bıyıklarını senin badem yağıyla yağlasam biliyor musun ne kadar hoşuna gider akşamları? Ha? İster misin? Badem yağı sürelim mi?
Güzel kardeşim, işine bak.
Badem yağı sürelim mi, ister misin?
Kaldırma bak lütfen, bak yanından kaza çıkacak.
Nasıl? Kaldırmayayım mı? Kaldır şekerim, kaldır. Tamam tamam. Tamam ya, tamam. Allah Allah. Aa, üstüme saldırıyorlar ya. Üstüme saldırıyorlar ya. Bu adamı uzak tutun beni.
Sen bekle.
Ne saldıracaksın?
Bana telefonu versene, adresini versene bana.
Ordu mu saldıracaksın üstüme? Bak sen böyle bir yürüyüş gördün mü hiç bak. Görüyor musun? Hayır. Otur otur, sinirlenme. Başka bir şey söylemeyeceğim sana. Oo. Dayıcığım sen ne haşim bagattarsın öyle. Buna bakarak onun da saldırmasın üstüme ansızın. Saldırır maldırır. Bir de istemiyorum diyor. Hah. Bir de istemiyorum diyor. Saçım nasıl saçım? Dağıldı mı? Süper mi?
Annenin saçları nasıldı?
Ah ah. Bilmiyorum ki. Seninki nasıldı?
Ya geç karşımdan kardeşim, yemek yemeye geldik ya. Başka
Ne var ya, burada oturuyorum ben, Allah Allah. Burada oturmak da mı yasak?
laf atma ya.
Burada oturmak da mı yasak? Kaytan bıyıklarına badem yağı sürerim senin benim tatlım. Sen ne tatlı bir şeysin böyle. Gelsene akşam. Gelsene. Hı? Ya ne oldu, ayran atıyorsun üstümüze ya? Ya siz iyice çıldırdınız ha, alsın beni bu, alsın biri bunu ya. Aa, ayranı attı bize. Manyak herif. Manyak herif çıldırmış. Çıldırmış ayol. Tamam otur ya, otur, Allah Allah. Aa, manyak bu adam.
Otur sen, otur, otur. Otur, sana geleceğim ben, otur sen. Otur, oturtun şu adamı. Tamam, soğuğa da alırız dayı seni ya. Otursana sen, otur, oturtacağım yoksa seni. Tamam hadi gelelim oraya, hadi git. Tamam tamam hadi. Ah ah, yediğin fasulye olmak vardı. Yediğin pilav olmak vardı diyorum. Başka bir şey demiyorum ya. Başka bir şey demiyorum gerçekten. Ah, kurular çekilsin, yaşlar gitsin. Kurular geri gelsin, pilavlar gitsin. Öyle haşim ve gaddar erkekler oluyor ya, bayılıyorum onlara. Ah. Ah, içtiğin su olayım senin ah.
Ya kardeşim bak lütfen bırak beni. Bırak ya, bir parça zıkkımı yiyeceğim, çekip gideceğim ya, seninle uğraşamam ya. Başım belası sokma kardeşim ya. Git oğlum, başka insan bulamadım ya.
Başka insanı beğenmedim ben, sadece seni beğendim. Sıcak oldu, çok sıcak. Ah sıcak.
Kardeşim sen ne istiyorsun ben? Söylesene bana ya, gel bak ne istiyorsun?
Ya ben seni istiyorum, seni istiyorum. Seni istiyorum, seni istiyorum. Seni istiyorum ben. Ah böyle gel işte, böyle gel. Böyle gel bana. Böyle gel. Evet böyle gel. Böyle gel böyle. Evet böyle gel bana. Sert gel bebeğim, seni istiyorum. Sert gel. Sert gel bebeğim, sert. Dayı sen nereden geldin buraya? Ha? Ben onu seni istiyorum. Seni istiyorum bebeğim. Ne yapacağız?
İşine gücüne bak ya.
Ay böyle oturuyorum, pardon yanlış oturdum. O suyun olayım, iç beni de diyorum sana. Anlamıyorsun.
Arkadaşlar ben nasıl
Aa, hadi gel, gel bebeğim gel. Gel bana gel, gel. Saçımı da ne kadar güzel yıkadın, gel ıslak ıslak gidelim seninle bir yerlere. Islak ıslak gidelim mi? Tamam sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, bir şey söyleyeceğim sana. Sakin ol.
Tamam, sakin ol.
Zaten başımız belada.
Tamam okey, sakin ol.
Ya yapma kardeşim, uzak.
Tam bir şey söyleyeceğim sana. Falan değilim. Sakin ol. Sakin ol, bir şeyler söyleyeceğim sana biraz sonra, saldırma gene üstüme, tamam mı? Bak. Sakin ol, otur oraya, otur. Otur oraya. Bir iki kişi tutsun bu adam şimdi, gene saldırmasın bize.
Ya yapma ya.
<laughs> Tamam, ben sana söyleyeceğim şimdi, bir durum var, onu söyleyeceğim.
Tamam, arıza gidiyorum.
Tamam. Bak.
Bak.
Ha.
Son
Tamam, kalk ayağa, kalk ayağa gel.
Bir dakika.
Bak şu an ben Kanal T, ben Çağlar Yüksel.
Vurma ama.
Şu an bir kamera şakasına maruz kaldım.
Yapma ya.
<laughs>
Allah versin. Yapma be kardeşim. Yapma gözünü seveyim. Bu kalklı insanları, bir şey insanları.
Bak tam karşıda bir kameramız, <laughs> kameraya
Ya böyle bir şey ilk kez lazım ya. Bak delireceğim ya. Böyle bir şey olmaz ya.
Ne oldu? Ne hissettin?
Böyle bir şaka olmaz ya.
Ne hissettin söyle bana.
Ya böyle bir şey biz şeyimizi bozuyorsun. Karizmamızı bozuyorsun. Her şeyimizi bozuyorsun.
Ne oldu? Ne yapacaktın yani?
Olmaz be.
Götürmeyecek miydin beni?
Ya
<laughs> Orada karşıda bak, tam yukarıda. Bir el sallayalım kameramıza doğru. Geçmiş olsun, kusura bakmıyorsun.